Gençler merhaba. Elektromanyetik dalgalar ve Doppler olayı ile ilgili genel bir soru çözüm videosu yapacağız. Ve böylece 12. sınıf dalga mekaniğine tamamen bir nokta koymuş olacağız. Birçok soru tipini zaten konu anlatım videolarında konuşmuştuk. Burada biraz daha farklı soru tiplerine, belki bizi biraz daha zorlayabilecek soru tiplerine bakmaya çalışacağız. Konuların yapısı itibariyle zaten sözel konular olduğu için müfredatın dışına çıkmadan bizi zorlayabilecek soru sayısı çok az. Öğrencilerin kolaylıkla yaptığı konular bu konular. Ama bir iki tane alışılmışın dışında soru seçmeye çalıştım. Bakalım. Türdeş bir ortamda periyodik dalgalar üreten bir kaynak veya dalgaların ulaştığı gözlemci hareket ettiğinde gözlemci dalga boyu frekans olduğundan farklı algılar. Bu olaya Doppler olayı denir. Evet, biz bunu zaten konuştuk. Buna göre hangilerinde Doppler olayı gerçekleşir diye sormuş. Aslında soru kökünü gerçekleşir olarak değil de gerçekleşebilir olarak düşünmek bu sorunun daha doğru bir soru olmasını bize sağlar. Örneğin öncüllere baktığımda birinci öncül diyor ki havlayarak koşan bir köpeğin yaydığı seste Doppler olayı gözlemlenebilir mi? Gözlemlenebilir ama kesin değil. Niye kesin değil? Çünkü bu bizim kaynağımız olsun, yani köpeğimiz olsun, bu da bizim gözlemcimiz olsun. Kaynak bana doğru koşmaya başlarsa ve bu koşma esnasında ses dalgaları yayıyorsa, yani havlıyorsa, konu anlatımında bunu konuşmuştuk, detaylarını şimdi vermeyeceğim. Aramızdaki mesafe kısalıyorsa, yani bana doğru geliyorsa dalga boyunu daha küçük algılıyordum, frekansı daha yüksek algılıyordum. Eğer sesten bahsediyorsam frekansı yüksek algıladığım için ince bir ses duyacağımı orijinale göre konuşmuştuk. İşte buna Doppler kayması diyor. Niye soru kökünün gerçekleşebilir olmasını savunuyorum? Çünkü buradaki gözlemci de sağ tarafa doğru hareket ederse, örneğin köpek V hızıyla koşuyor, sen de V hızıyla koşuyorsun. Aranızdaki bağıl harekette birbirinize göre hızınız sıfır. Aranızdaki mesafede herhangi bir değişiklik söz konusu değil. O zaman Doppler olayı gerçekleşmez. Sen burada daha yüksek frekanslı, daha ince ses duymazsın. Köpek hangi frekansta ses çıkartıyorsa sen de o frekansta ses duyarsın. O yüzden soruyu ben gerçekleşebilir soru kökü üzerinden çözüyorum. Birinci öncüle doğru diyorum. Gözlemciyi durgun kabul ediyorum yani. Yıldızların yaydığı ışıkta Doppler olayı gözlemlenebilir mi? Evet, Doppler olayı sadece sese özgü bir şey değil. Işık dalgalarında da Doppler olayı gözlemleyebilirsiniz. Buradaki köpeği bir yıldız gibi düşünürsünüz. Gözlemciyi dünya gibi düşünürsünüz. Yıldız size doğru yaklaşıyorsa, siz durgunsanız eğer, aramızdaki mesafe kısaldığı için ben ışık dalgalarının dalga boyunu daha küçük algılayacağım. Örneğin kırmızı ışık görmeyi beklerken mavi ışık göreceğim. Kırmızıdan maviye doğru kayma olacaktır. Eğer bana yaklaşıyorsa Doppler olayı gerçekleşebilir. Suda yüzen bir ördeğin oluşturduğu yüzey dalgaları, evet, burada da Doppler olayı gerçekleşebilir. Hatta konu anlatımında şok dalgaları kısmında bunu özellikle vurgulamıştım. Bir kaynak sağ tarafa doğru hareket ediyor. Bu kaynağın arkasında şöyle bir V'ye benzeyen bir şekil görürseniz, ki bunu ses hızını aşan uçaklarda hava buharı konisi olarak görmüştük. Çünkü ses yaydığı dalgalardan daha hızlı hareket ettiğinde böyle bir görüntü oluşuyordu. Bu görüntü de bize böyle bir koni veriyordu. Videosunu izlemiştik. Bilmeyenler tekrar konu anlatım videosuna Doppler'de bakabilirler. Aynı şeyi suda da görebilirsiniz. Bir ördek suda yüzerken arkasında böyle bir V şekli gördüğünüzde aslında orada su dalgalarının hızından daha hızlı yüzen bir ördek görüyorsunuz demektir. Aslında o bir şok dalgasıdır ama su dalgalarında bir şok dalgasıdır. Bu da Doppler olayının gerçekleştiğini, dalga boyunda farklılık olduğunu bize gösterir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3'tür. Tabloda bir doğru üzerindeki kaynak ve gözlemcinin hızlarının büyüklükleri ve yönleri gösterilmiştir. Birinci, ikinci ve üçüncü durumlarda gözlemci kaynağın yaydığı sesin frekansını F1, F2, F3 olarak algılamaktadır. 3 durumda da kaynağın yaydığı sesin frekansı aynı olduğuna göre F1, F2, F3 arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Hiç kimse sesin hızını aşmıyor diye parantez içinde de bir uyarı var. Az önce konuştuğumuz mevzunun soru haline getirilmiş versiyonu bu. Doppler olayının gerçekleşebilmesi için farklı frekansta ses duyabilmeniz için bağıl hız olması lazım. Bağıl hızın sıfır olmaması lazım. Birbirinizi durgun görmemeniz lazım. Aranızdaki mesafenin değişmesi lazım kısacası. Birinci öncülde kaynak sağ tarafa doğru V hızıyla geliyor. Ben de sol tarafa doğru V hızıyla gidiyorum. Aramızdaki mesafe gitgide kısalıyor. Bu şöyle düşünülebilir. 11. sınıftaki bağıl hareket konusundan hatırlayın. Ben burada bağıl hareket yaptırırsam, gözlemciyi durgun kabul edersem örneğin, şu adamın hızını sıfır kabul edersem o zaman kaynak sanki 2V hızıyla geliyormuş gibi olur. Biliyorsunuz zıt yönde giden adamların birbirini nasıl gördüğünü konuştuğumuzda o hızları topluyorduk. Aynı yönde gidiyorlarsa çıkartıyorduk. Mesela bir araba kuzey yönünde V ile gidiyor. Başka bir araba da aynı yönde kuzey yönünde V ile gidiyor. Birbirlerine baktığında sıfır görüyorlar. Niye? Çünkü hızları çıkartıyorum. Zıt yönde giderlerse topluyorum. Dolayısıyla ben diyebilirim ki ben duruyorum. Araba bana 2V hızla geliyor. O zaman bu 2V'lik hız üzerinden bir frekanstan bahsedebilirim. F1 frekansını 2V'lik hız üzerinden tanımlayabilirim. Peki orijinal frekansa göre daha ince mi duyacağım, daha kalın mı duyacağım? Yüksek frekans mı duyacağım, alçak frekans mı duyacağım? Bu arkadaş atıyorum fa notasında bir müzik yayını yapıyor. Bana yaklaşıyorsa o simülasyonları, deneyleri hatırlayın. Lambda azalır, frekans artar. Yani ben ince ses duyarım. Yani F1 dediğim frekans bu arabanın yaydığı orijinal fa notasından daha ince bir ses. Mesela Si notası. İkinci öncülde kaynak sağ tarafa doğru V hızıyla hareket ederken gözlemci de sağ tarafa doğru V hızıyla hareket ediyor. Bağıl hız yaptığınızda ben bu adamı durgun kabul ettiğimde araba da durgun olacaktır. Aynı yönde giden arabalar birbirlerine baktıklarında birbirlerini duruyor görürler. Bu arkadaşların arasındaki mesafede herhangi bir değişiklik olmaz. O zaman Doppler olayı da olmaz. Yani ben burada kaynak duruyormuş gibi düşünebilirim. Sanki hareket etmiyormuş gibi düşünebilirim ve bu F2 frekansını bu sıfır hız üzerinden tanımlarım. Araba fa notası çıkartıyorsa bu arkadaş da aynı notayı duyar. F1 dediğim nota orijinal sesten yani fa notasından daha ince bir sesti. Daha yüksek frekanstı. O yüzden şu yorumu yapabilirim. F1 frekansı F2 frekansından daha büyüktür. Gelelim üçüncü duruma. Üçüncü durumda kaynak hareketsizmiş gençler. Bizim gözlemcimiz kaynağa doğru V hızıyla koşuyor. Burada Doppler olayı gerçekleşir mi? Evet gerçekleşir. Çünkü aralarındaki mesafe azalacak. Bağıl hız yaptığımızda ben burada gözlemciyi durgun kabul etsem O zaman nasıl olur? Sanki araba bana doğru V hızıyla geliyormuş gibi olur. Yani şunu iptal edip buna tanımlayabilirsiniz. Değil mi? Ben bir arabaya doğru koşuyorum ama kendimi durgun hayal ettiğimde sanki araba bana doğru geliyormuş gibi olur. O yüzden bu adama 0 dersem buraya V demiş olurum. Yine aradaki mesafe kısaldığı için dalga boyunu daha küçük algılayacağım. Frekansı orijinal sesten daha yüksek algılayacağım. Daha ince bir ses duyacağım. Kaynağın hızını V hızıyla bana geliyormuş gibi düşünüp buradaki frekansı F3 frekansını da bu V hızı üzerinden tanımlayacağım. F2 dediğim frekans orijinal frekansla aynıydı. F3 daha ince olduğuna göre, orijinalden daha yüksek frekans olduğuna göre ben F3'ün F2'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Şimdi F1 de F2'den büyük, F3 de F2'den büyük. Bu ikisini nasıl kıyaslayacağım? Tabii ki yine bağıl hız yapacağım. Bakın F1 2V'lik kaynak hızı üzerinden tanımlandı. F3 ise 1V'lik kaynak hızı üzerinden tanımlandı. Bir kaynak size doğru ne kadar hızlı geliyorsa o kadar ince ses duyarsınız. O yüzden sorumuzun cevabı F1 büyüktür F3, o da büyüktür F2 olması gerekir. Yani B şıkkı olmalıdır. Elektromanyetik dalgalarla ilgili yargılarından hangileri yanlıştır diye sormuş. Elektromanyetik dalgaların genel özelliklerini bilmek zorundasınız gençler. Bunlardan soru sorulur. Zaten başka soru sorulabilecek fazla alternatif yok. Elektromanyetik dalgalar enerji taşırlar. Aynen öyle. Örneğin kumandaya bastığınızda televizyonda kanal değiştiriyorsunuz. Kumandanız kızılötesi dalga boyunda elektromanyetik dalgalar yayıyor. O bir enerji taşıyor ki televizyon üzerinde bir değişiklik yapabiliyorsunuz. Veya mor ötesi ışığa maruz kaldığınızda, güneşten gelen mor ötesi ışığa maruz kaldığınızda deriniz kızarıyor, yanıyorsunuz. Bir enerji taşıyor ki sizin dokunuz üzerinde değişiklik yapabiliyor. Dolayısıyla enerji taşırlar kesinlikle diyebiliriz. Yüklerin ivmeli hareketi sonucunda oluşurlar. Bunu da uzun uzun konu anlatım videosunda anlatmıştım size. Bir elektronun etrafında elektrik alan var. O elektron sabit hızla giderse etrafında manyetik alan oluşur. Elektrik alan değiştiği için manyetik alan oluşur. Ama manyetik alan da sabittir. Dolayısıyla manyetik alanın da değişmesi lazım ki yeni bir elektrik alan oluşsun. Bunlar Maxwell yasalarının sonuçlarıydı. Elektronunuzu sürekli hızlandırırsanız elektrik alanınız değiştiği için manyetik alan oluşur. Elektron sürekli hızlandığı için manyetik alan da şiddetlenir. Manyetik alanın şiddetlenmesi değişme demektir. O değiştiği için elektrik alan oluşur. Bunlar birbirlerini tetiklerler. Dolayısıyla kesinlikle sürekli hızlanma, sürekli yavaşlama ya da titreşim hareketi ya da çembersel hareket gibi ivmeli harekete ihtiyacınız var. Saydam olmayan ortamlarda ilerleyemezler. Hayır, ilerleyebilirler. Örneğin ben odamda oturuyorum, açtım radyoyu dinliyorum. Kapılar kapalı, pencereler kapalı, duvarlarla çevriliyim ama ben radyo dalgalarının radyoma geldiğini biliyorum. Duvardan geçebildiğini, saydam olmayan bir ortamdan geçebildiğini biliyorum. Veya ben bir odadayım, cep telefonumla oynuyorum, internete bağlanıyorum kablosuz modem vasıtasıyla. Yan odada duvarın arkasındaki kablosuz modemden yayılan mikrodalgalar duvardan geçip benim telefonuma ulaşabiliyorlar. Demek ki saydam olmayan ortamlarda ilerleyebiliyorlar. Fakat burada çok ince bir nokta var. Onu da bu soruya eklememiz lazım. Çünkü soru şu haliyle azıcık problemli. Saydam olmayan ortamdan kastımız kime karşı saydam olmayan?
Burada kastedilen şey görünür ışığa karşı saydam olmayan. Yani duvar saydam olmayan bir maddedir ama kime karşı? Tabii ki görünür ışığa karşı. Niye? Çünkü ben duvarın arkasını göremem. Gözümün algıladığı şey görünür ışıktır. Duvarın arkasındaki cisimleri göremiyorum. Çünkü o cisimlerden gelen ışınlar duvara takılıyorlar. Duvardan geçemiyorlar, gözüme gelemiyorlar. Ben de göremiyorum. Radyo dalgası duvardan geçer. Radyo dalgası için duvar saydamdır gençler. Çünkü geçebiliyor. Mikrodalgalar duvardan geçer. Mikrodalgalar için duvar saydamdır. Çünkü geçebiliyor. Yani bir cismin saydam olup olmadığını belirleyen şey sadece o malzemenin, maddenin cinsiyle ilgili değil, oradan hangi ışığı geçirdiğinizle de alakalı. Optikte bu durumdan bahsetmiştik zaten. Örneğin cam dediğiniz şeyin arkasını görebiliriz. Çünkü görünür ışık için saydamdır. Ama bazı mor ötesi dalga boyları için saydam değildir. Bazı mor ötesi dalgalar camdan geçemezler. O yüzden bu soruda yanlış üçüncü öncül olarak kabul edilir. Ama saydam olmayandan kastımız görünür ışığa karşı saydam olmayan. Dolayısıyla bu bilgi ışığında sorumuzun cevabı yalnız 3 olmalıdır. Şekil 1'de kapalı bir kamyonun içi, şekil 2'de bir evin dış görünüşü, şekil 3'te ise bir sırt çantasının içi görüntülenmiştir. Buna göre görüntüler ve görüntüleri elde etmek için kullanılan elektromanyetik dalgalar arasındaki doğru eşleştirme hangisidir? Bakın şekil 1 bir röntgen filmine benziyor. Bir kamyon var. Kamyon kasasının içerisinde bir adamın oturduğunu, ne bileyim burada eşyalar, yükler olduğunu görebiliyorum. Şekil 3 de aynı mantıkta. X-ray cihazlarından geçen çantaların görüntüsüdür bu. Havalimanlarında, alışveriş merkezlerinde çantayı makinenin içine koyarsınız. Makine o çantanın içerisinde ne var ne yok, işte kulaklık var, şişe var. Oradaki görevliye gösterir. İçinde zararlı bir şey var mı yok mu anlarlar. Bunların ikisi de gençler X-ray cihazlarıyla tespit edilir. X ışınları kullanılır yani burada. Konu anlatımında bunu zaten vurgulamıştım. Bir malzemenin içeriğinde ne var? Malzeme ne kadar saflıkta? Bina kolonları sağlam mı değil mi? Çantanın içinde ne var ne yok? Bunların hepsini biz X ışınlarıyla anlayabiliyoruz. Çünkü X ışınlarının dalga boyu bir atom boyutuna yakın olduğu için X ışınları orada sağlıklı bir kırınım yapabiliyorlar ve o kırınım desenine bakarak biz de o malzeme hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Çünkü oradaki atom ve dizilim hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Dolayısıyla şekil 1 ve şekil 3 kesinlikle X ışınlarının kullanıldığı şekillerdir. Şekil 2'ye baktığımda ise sanki bir fotoğrafa bakıyorum. Yani bir evin fotoğrafı çekilmiş. Şurada kırmızı renk görüyorum. Şurada ne bileyim turuncumsu bir renk görüyorum. Şurada yeşil çimenleri görüyorum. Görüyorum diyorum değil mi? Bunların hepsi benim gözümün algıladığı şeyler. Dolayısıyla gözümün algıladığı elektromanyetik dalgalar kimler? Görünür ışık gençler. Dolayısıyla sorumun cevabı B şıkkı olmalıdır. Şimdi çok haklı olarak şunu sorabilirsiniz. Hocam ben buradaki çantayı da görüyorum. Buradaki kamyonu da görüyorum. Bunlar da görünür ışık değil mi o zaman? Doğru. Burada kullanılan şey X ışınıdır. O X ışınlarının verdiği sonuçları elektronik cihazlar bilgisayar ekranında görüntüye dönüştürür. Yani görünür ışığa dönüştürür.
Ama burada kullanılan şey X ışınlarıdır. Bunu da söylemiş olalım. Bir elektromanyetik dalga X yönünde ilerlemektedir. Buna göre O noktasındaki elektrik ve manyetik alanların yönü hangisi gibi olabilir denilmiş. Bakın C ışık hızını temsil ediyor. Boşlukta ışık hızıdır. 300.000 kilometredir saniyede. Artı X yönünde sağa doğru giden bir elektromanyetik dalga tarif ediyor buradaki vektör. Bu soru sağ el kuralı sorusu. Konu anlatımında ders kitabındaki versiyonunu anlatmıştım size. Farklı versiyonları var. Ders kitabında baş parmağımız elektrik alanın yönünü gösteriyorsa dört parmağımız manyetik alanın yönünü gösteriyordu. Avuç içimizde dalganın ilerleme yönünü gösteriyordu. Yani C'yi gösteriyordu. Ben ders kitabına bağlı kalıp anlatacağım yine. Şu elim bizim sayfamız olsun, sayfa düzlemimiz olsun. Sağ tarafı X yönü, üstü Y yönü, elimden dışarıya olan da Z yönü. Elektromanyetik dalgamız X yönünde gidiyor. Yani sayfanın sağına doğru gidiyor. O zaman benim avuç içim C'ydi. Ben bunu sağa doğru tutmak zorundayım. Avucum sağa doğruysa bakın şu anki konumda baş parmağım nereye gösteriyor? Baş parmağım sayfanın içini gösteriyor. Dört parmağım nereye gösteriyor? Dört parmağım sayfanın yukarısını gösteriyor. Dört parmağım manyetik alanda. Sayfanın yukarısını gösterecek, yani artı Y'yi gösterecek. İşte bu B'dir. Manyetik alandır. Peki baş parmağım neydi? Baş parmağım elektrik alandı. Bakın baş parmağım şu an sayfadan içeriye giriyor. Sayfadan içeri ne demek? Şimdi buradaki artı Z sayfadan dışarı demiştim. O zaman sayfadan içeri bu şekilde gösterilebilir. Ve buradaki elektrik alan vektörü de eksi Z yönünde bu şekilde çizilebilir gençler. Elektrik alanın yönü ne oldu o zaman? Elektrik alan dediğim şey eksi Z, manyetik alan dediğim şey artı Y oldu. Eksi Z'ye artı Y diye bir şık yok. Zaten sorumuzun kökü olabilir. Nasıl anlayacağım hocam? Bütün şıkları tek tek deneyecek miyim? Tek tek denemeye gerek yok. Sağ el kuralını biraz daha kurcalayacağız. Şu an benim çizdiğime göre elektrik alan yani baş parmağım sayfadan içeriye giriyor. Manyetik alan artı Y, dört parmak yukarı. Avuç içim hız, o da sağ taraf artı X yönü. Avuç içim yani hızım sağ tarafı gösterecek şekilde ben elimi değiştirebilirim. Mesela elim şöyleyken şöyle yaparsam avuç içim hala artı X'i gösteriyor. Yani hızım hala artı X. Ama bakın şimdi ne oldu? Dört parmağım yani manyetik alanım sayfadan içeriye giriyor. Baş parmağım yani elektrik alanım sayfanın aşağısını gösteriyor. Manyetik alan sayfadan içeri yani eksi Z, elektrik alan ise aşağıyı gösterecek yani eksi Y. Buna uygun tekrar bir çizim yapabilirim. Elektrik alan eksi Y yönünde olacak, bu şekilde olacak. Manyetik alan ise eksi Z yönünde olacak, yani bu şekilde olacak. Bu da mümkündür gençler ve bu eksi Z'ye eksi Y durumu gördüğünüz gibi A şıkkında var. Aşağıdakilerden hangisi elektromanyetik dalgaların kullanım alanlarından değildir? Röntgen cihazlarında kullanılır. Hatta hangi dalga kullanılır? X ışınları kullanılır. Elektronik cihazların kablosuz kumanda cihazlarında, kumandadan bahsediyorsa aklınıza kızılötesi gelebilir. Televizyon yayınlarında buna radyo dalgaları diyebiliriz. Hatta bazı yayınlar için mikrodalgalar da diyebiliriz.
Radarla hız ölçümünde buna da mikrodalga diyebiliriz. Radar aslında İngilizce'deki kelimelerin baş harfleriyle oluşturulmuş ve buradaki R harfi aslında radyo dalgalarından geliyor. Eski tip radarlarda radyo dalgaları kullanılıyordu. Yeni tiplerde mikrodalgalar kullanılıyor. Ultrasonik görüntülemede ise gençler ses dalgaları kullanılır. Ses dalgaları elektromanyetik bir dalga değildir, mekanik dalgadır. Yayılmak için ortama ihtiyaç duyarlar. Fakat X ışınları, kızılötesi dalgalar, radyo mikrodalgalar yayılmak için herhangi bir ortama ihtiyaç duymazlar. Boşlukta da yayılabilirler. Yukarıda verilen durumların hangilerinde hareketten kaynaklı elektromanyetik ışıma meydana gelir? Yani hangileri elektromanyetik dalgalar yayar diyor. Yüklü tanecik olacaksın, ivmeli hareket yapacaksın. O merkezi çembersel yörüngede düzgün çembersel hareket yapan nötr cisim diyor. Yani bunu bir parçacık gibi düşünelim, bunu bir nötron gibi düşünelim. Nötronun etrafında elektrik alan yok. Elektrik alan olmadığı için elektrik alanın değişimi manyetik alan vermeyecek. Çünkü olmayan şey değişemez. Manyetik alan değişmezse elektrik alan oluşmaz. Yani bir elektromanyetik dalga oluşmayacak. İvmeli hareket var, çembersel hareket yaptığı için ama nötr olduğu için elektromanyetik dalga yayılımı olmaz. Basit harmonik hareket yapan eksi Q yüklü cisim yüklü tanecik mi? Evet, yüklü tanecik, eksi yüklü tanecik. Peki basit harmonik hareket ivmeli hareket midir? Evet, ivmeli harekettir. Çünkü bu adam buraya doğru gittikçe hızlanır. Bu yöne doğru gittikçe ise yavaşlar. Hatta basit harmonik hareket tekrar da olmuş olsun. Burada uç noktalarda bizim ivmemiz maksimumdu. Denge noktasından geçerken ise ivmemiz sıfırdı gençler. Yani ivmeli hareket, hatta ivmenin de değiştiği bir hareket. O yüzden ikinci öncülde elektromanyetik dalga yayılımı olacaktır. Sabit hızla hareket eden artı Q yüklü cisim. Yüklü tanecik olma özelliğini karşılıyoruz. Fakat sabit hız dediği için, ivmeli hareket olmadığı için burada elektromanyetik dalga yayılımı olmaz. Bu taneciğin etrafında bir manyetik alan oluşur ama bu manyetik alan sabit manyetik alandır. Manyetik alan sabit olduğu için, değişmediği için yeni bir elektrik alan doğmayacaktır. Tetikleme olmayacaktır. Üçüncü öncülümüz yanlıştır. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi elektromanyetik dalgaların ortak özelliği değildir? İlerleyebilmeleri için maddesel ortama ihtiyaç yok. Evet, elektromanyetik dalga boşlukta da elektrik alan vektörleriyle manyetik alan vektörlerinin değişebilmesine dayanır. Maddeyle adamın hiçbir işi yok. Katı, sıvı, gaz herhangi bir ortam olmasa bile boşlukta elektrik alan da oluşturabiliriz, manyetik alan da oluşturabiliriz. Enine dalgalardır. Evet, bütün bileşenleri birbirine dik. C böyle ise elektrik alan bileşenini böyle gösterebilirim. Manyetik alan bileşenini böyle gösterebilirim. Bunların hepsi birbirine dik. Zaten biz TYT dalgalardan bunun tanımını biliyoruz. Enine dalga demek titreşim doğrultusu ile yayılma doğrultusunun birbirine dik olması demek. Elektrik alan bu eksende titreşiyor. İlerleme ise bu eksende. Bu ikisi birbirine dik gençler. Manyetik alan açısından bakarsam o da bu eksende. Bunlar da birbirine dik. 3 boyutlu hayal ederseniz biri x ekseni, biri y ekseni, biri z ekseni. O yüzden enine dalgalar. Momentumu vardır.
Evet, elektromanyetik dalgaların momentumu var çünkü enerjileri var. Bunu aslında modern fizikte öğreniyoruz. Yani hocam elektromanyetik dalganın momentumu olmaz. Çünkü momentum dediğim şey mv'dir. İşte hani burada ışıktan bahsediyoruz. Işık hızı V yerine C yazalım. O zaman mc'dir. Işığın kütlesi yok hocam. Sıfır kütle. O zaman momentumu da olmaz. Tamamen yalan yanlış bir gösterimdir gençler. MV formülü makro dünya için geçerli. Klasik fizik yasaları için geçerli. Fakat momentum terimi için kütleye aslında ihtiyacımız yok. Modern fizikte çok yüksek frekanslardan bahsediyoruz. Çok yüksek frekanslarda bizim momentum tanımımız gençler elektromanyetik dalga için dalga boyuyla ters orantılı çıkıyor. H burada Planck sabiti, bizim bununla işimiz yok. Dolayısıyla kütle barındırmayan bir formülümüz var bizim. Dalga boyum ne kadar küçükse momentumum da o kadar fazla. Kütle şart değil. Klasik fizikteki gibi düşünemiyoruz maalesef elektromanyetik dalgaları. Zaten bu arkadaşların yani bildiğimiz ışığın momentumu olmasa Crookes radyometresi denilen şeyi açıklayamayız. Crookes radyometresi dediğimiz şey bir pervane aslına bakarsanız. Işığı tutuyoruz, pervane dönmeye başlıyor. Işığı çekiyoruz, pervane duruyor. Yani tamamen ışığın etkisiyle dönmeye başlayan bir değirmen gibi düşünün. Işığın bir momentumu olmalı ki, bir enerji aktarmalı ki o pervane dönmeye başlasın. Dolayısıyla momentumu kesinlikle vardır. Ortam değiştirdiğinde kırılmaya uğrayabilir. Mesela lazeri optik konusunda hava ortamından su ortamına gönderdiğimizde nasıl doğrultu değiştiriyorsa, yani kırılıyorsa bunu radyo dalgaları da yapabilir. Bütün elektromanyetik dalgalar yapabilir. Kırılmaya uğrayabilirler. Pozitif yüklü olabilir ifadesi yanlış ifademizdir. Çünkü elektromanyetik dalgalar yüksüzdür. Pozitif yüklü olabilmen için protonlarının elektronlarından fazla olması lazım ama elektromanyetik dalga dediğimiz şey bir madde değil. Proton barındırmaz, elektron barındırmaz. Bunları konu anlatımında detaylıca konuşmuştuk. Maddesel bir özellik olmadığı için yüklü olup olmamasından da bahsedemeyiz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Yukarıda bazı özellikleri verilen elektromanyetik dalga çeşidi hangisidir denilmiş. Elektromanyetik dalgalar içinde dalga boyu en kısa olandır. Bir kere hemen cevap çıktı zaten. Spektrumu aklınıza getirin. Radyodan başlar, nereye kadar gider? Gamaya kadar gider. Gama'nın özelliği nedir? En kısa dalga boyudur. Çünkü radyodan gamaya doğru gittikçe dalga boyu azalır gençler. Radyoaktif çekirdeklerin tepkimelerinde oluşur. Evet, bu da şuradan aklınıza gelsin demiştim. Gama ışınlarının dalga boyu yaklaşık 10 üzeri eksi 14, 10 üzeri eksi 15 metre mertebesinde. Bunlar da neredeyse bir atom çekirdeğine karşılık geliyor. Radyoaktivite de zaten atom çekirdekleriyle ilgili bir şey. Dolayısıyla bu ikisi kafanızda böyle bir bağlantı oluştursun. Bu öncüle yine gama ışınlarının bir özelliği olarak bakabiliriz. Canlı hücrelere zarar verir. Aynen öyle. Radyodan gamaya doğru gittikçe enerjimiz artıyordu. Radyonun, mikronun, kızılötesinin, görünür ışığın, hatta mor ötesinin bir kısmının insan sağlığına zararı yoktu. Yeteri kadar enerji taşımıyorlardı. Ama mor ötesinin bir kısmından X ışınları ve gamayı da dahil ettiğimizde Bunlar iyonize edici radyasyondu. Atomların yapısını, DNA'ların yapısını bozabilen radyasyonlardı. Dolayısıyla canlı hücrelere zarar veren radyasyondu. Yine gama ışınının bir özelliğidir. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Son sorumuz gayet güzel bir soru. Şekil 1'de bir gözlüğün arkasından bilgisayar ekranına bakılmaktadır. Gözlük şekil 2'deki pozisyona getirilince ekrandan gelen ışığın öncekine göre çok azının gözlük camından geçebildiği gözlemlenmiştir. Burada anlatılan şey polarizasyon gençler. Ben size bunun deneyini konu anlatım videosunda göstermiştim. Polarizasyon nedir, nasıl oluşur, örnekleri nelerdir? Detaylıca konuşmuştuk. Burada bir bilgisayar ekranı var. Ben o bilgisayar ekranını görebiliyorum çünkü oradan çıkan ışınlar gözüme ulaşabiliyor. Gözlüğü böyle yatayda tuttuğumda da camın arkasını görebiliyorum. Çünkü camdan geçebiliyorlar, gözüme ulaşabiliyorlar. Ama ben bu gözlük camını hafif çevirdiğimde ışığın azaldığını görüyorum. Göremediğimi görüyorum. Çünkü polarize camlar ışığı filtreler gençler. Hatta deney videosunda görmüştük. Gözlük camını şu şekilde bir çit gibi düşünebilirsiniz. Şöyle şöyle. Sadece düşeydeki elektromanyetik dalgaları geçirebilen bir çit gibi düşünün. Bu adam düşey bileşenleri geçirir ama yatay bileşenlere izin vermez. Filtreler. Diyelim ki bu ekrandan elektromanyetik dalgalar düşeyde geliyorlardı. Gözlük camı da düşeyde geçmeye izin veriyordu. Dolayısıyla ben bunu görebiliyordum. Ama ben bu gözlük camını hafif çevirdiğimde çitler de hafif dönmüş oldu. O zaman bu düşeyin tamamını geçiremeyecek. Hatta gözlük camını tamamen böyle yapsam hiç geçiremeyecek. Dolayısıyla burada polarizasyon etkisinden bahsedebiliriz. Bilgisayar ekranından yayılan ışık polarizedir. Evet, ışığın polarize özelliği olması lazım ki filtrelenebilsin. Gözlük camı polarizedir. Aynen öyle. Şekil 2'deki bilgisayar ekranı da bir miktar döndürülse ışığın gözlük camından şekil 1'deki gibi geçmesi sağlanabilir. Evet, bu tamamen bu ekranın ve gözlük camının birbirine göre konumlarına bağlı. Yani siz bu bilgisayar ekranını da gözlüğün konumuna uygun hale şöyle çapraz bir şekilde getirirseniz, çevirirseniz tekrar görmeye başlarsınız. Çünkü bilgisayar ekranından gelen elektromanyetik dalgalar da artık bu doğrultuda gelecekler. Filtreye uygun biçimde gelecekler. Sorumuzun cevabı E şıkkı olmalıdır. Doppler'i ve elektromanyetik dalgaları tamamen hallettik. Görmediğiniz soru tipi kalmadı. Takıldığınız yerler olduysa alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.